Ve halailu ebnaikum ellezine min aslabikum. Yani çocuklarınızın eşleri, yani gelinleriniz size haramdır. Yine üzülerek söylüyorum. Yine geçenlerde bir köyde adam geliniyle yakalandı. Yakalandı. <sighs> Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab. Ondan sonra git sor, ben Müslümanım diyor. Ya Allah. Yarın Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yüzüne nasıl bakacağız ya? Nasıl bakacağız ya? Ya doğru dürüst İslam'ını yaşa, veyahut da ben kafirim de ya. Ben İslam'ı kabul etmiyorum de ya. Bilelim yani. Günahtan günaha farklı. Bunlar büyük günahlardandır. Adam geliniyle yakalandı ya. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Evet. Ve en tecma'u beynel uhteyeyn. İki kız kardeşi ikisiyle evlenemezsiniz diyor. Yani iki kız kardeşi birden himayesinin altında barındıramazsınız. Bir kişi ölür, ikincisini almakta bir sakıncası yoktur. Ama iki kız kardeşle birden evlenmek kesinlikle size haramdır, caiz değildir. Aynı anda ikisiyle evlenemezsiniz. İlla mâ kad selef. Ancak cahiliyede yapılan hatalar müstesna. Bu hükümler gelmeden önce cahiliye dönemi vardı. Ve işte o zaman o hatalar İslam onları görmüyor. Müstesna kılıyor İslam. Evet. Yani geçen geçmişte kalmıştır. Mesul değilsiniz. İnna Allaha kâne gafûran rahîmâ. Muhakkak ki Allah gafur, rahim. Yani siz burada hakkıyla La ilahe illallah Muhammeden Resulullah gereğini yaparsanız ve bilerek veyahut da bilmeyerek hataya düştünüz ama ardından hemen tövbe ettiniz, göreceksin ki Allah yapmış olduğunuz o hatalardan sizi bertaraf edip ve günahlarınızı affedecektir. O Gafur, Rahim. Günahları örtendir, bağışlayandır. Settârül uyub, gaffârül zunub. İşte bu ayet aile bağı koruması için inmiştir.